Tarihte Bugün sekiz Mayıs videomuza hepiniz hoş geldiniz. sekiz Mayıs tarihinde dünyada ve Türkiye'de yaşanan önemli olaylar. bin sekiz yüz seksen altı John Pemberton Coca-Cola icat etti. bin dokuz yüz iki Martinik'teki Pelée Yanardağı patladı. Yaklaşık otuz bin kişi hayatını kaybetti. bin dokuz yüz on dört Paramount Pictures film yapım ve dağıtım şirketi A B D'de kuruldu. bin dokuz yüz kırk beş Alman General Wilhelm Keitel, Sovyet General Zhukov'a teslim oldu. Almanya'nın teslimiyetiyle Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Bu tarih Avrupa'da Zafer Günü olarak anılır. bin dokuz yüz yetmiş iki Bülent Ecevit'in olağanüstü kurultayı kazanmasının ardından İsmet İnönü otuz üç yıl süren C H P Genel Başkanlığı görevinden istifa etti. bin dokuz yüz seksen Dünya Sağlık Örgütü çiçek hastalığının yeryüzünden tamamen silindiğini ilan etti. bin dokuz yüz seksen iki Formula pilotu Gilles Villeneuve Belçika'nın Zolder pistindeki kaza sonucu hayatını kaybetti. sekiz Mayıs tarihinde doğan tanınmış kişiler. bin sekiz yüz seksen dört Harry Truman, Amerika Birleşik Devletleri'nin otuz üçüncü başkanı. bin dokuz yüz otuz bir Zeki Müren, Türk sanat müziği sanatçısı, besteci ve oyuncu. bin dokuz yüz yetmiş beş Enrique Iglesias, İspanyol şarkıcı ve söz yazarı. bin dokuz yüz seksen bir Erdem Yener, Türk alternatif rock şarkıcısı ve oyuncu. bin dokuz yüz seksen sekiz Ángel Di María, Arjantinli futbolcu. sekiz Mayıs tarihinde hayatını kaybeden tanınmış kişiler. bin sekiz yüz seksen dört Mithat Paşa, Osmanlı devlet adamı ve bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası'nın mimarı. bin dokuz yüz seksen iki Gilles Villeneuve, Kanadalı Formula bir pilotu. iki bin on beş Zeki Alasya, Türk tiyatro ve sinema sanatçısı. iki bin yirmi üç Kemal Derviş, Türk ekonomist ve siyasetçi. Videomuzda yayınlanan tüm bilgiler web üzerinden araştırılarak eklenmiştir. Yanlış ya da hatalı olduğunu düşündüğünüz tarihi bilgileri lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. dokuz Mayıs'ta görüşmek üzere.